Sil o sahte gözyaşlarını. Tam bir drama kraliçesi, her şey yalan. Tıpkı sahte adın gibi. Bu timsah gözyaşların var ya, kimse kanmaz onlara.
Büyük anne, lütfen ona kızma. Onun bunda bir suçu yok. Bizim hatamız. Bayan Rano, sen ne demiştin? Eğer benim gerçekten bir kızım olsaydı onu Rishi ile evlendiririm demiştin, öyle değil mi?
Bani, biraz bile utanman yok mu? Bunca rezillikten sonra hala ne yüzle evlilik konuşabiliyorsun? Evet, eğer senin kızın bu kadar düzenbaz ve sen de böyle bencil biri olmasaydın o zaman arkadaşım olarak seni affedebilirdim. Ama sen beni aldattın. Beni sırtımdan bıçakladın. Rishi kızını düğün salonunda terk edip gittiğinde sana gelip özür dilediğim için aptal olmalıyım ben. O zaman ne dediğini hatırlıyorsun değil mi ha? Aileme sözüm geçmiyormuş, öyle değil mi? Seni aptal. Hiçbir şey, hiçbir şey kaderin önüne geçemez. Anlamıyor musun sen? Tüm bu olanlardan sonra burada utanmadan nasıl dikilebiliyorsun ha? Birazcık gururun varsa burayı terk eder gidersin.
Rano, onların tüm ailesi düzenbaz. Artık hepiniz hayatımızdan sonsuza kadar çıksanız iyi olacak. Eğer size beddua edersem Tanrı biliyor ya, çok acı çekersiniz.
Hayır, hayır, hayır. Sakin olun lütfen, sakin olun. İlişkileri koparmayalım lütfen. E, bizi affet. E, affedin bizi lütfen. Lütfen affedin.
Anne, boş ver bırak. Onlarla tartışarak vaktini boşa harcama. Rano, hatırlıyor musun sana Tanvi ile çok eski bir bağım olduğunu hissediyordum diyordum. Tanu, benim arkadaşım Virendra'nın kızı. O benim dostum Viru'nun kızı. Ve o, o da onun küçük kardeşi Ahana. Rano, gel ikimiz de hatalarımızdan dolayı bağışlanma dileyelim ve Tanu'yla Rishi'nin sağ salim eve dönmeleri için beraber dua edelim.
<laughs> Tamam.
Gel.
Dur bakalım. Bunu aklından bile geçirme. Yoksa, yoksa ne olacağını söyledim değil mi? Senin suratını...
Dağıtırsın, biliyorum. Bak, eğer suratımı dağıtırsan Tanu ablan, yani benim yengem beni öyle görürse o da senin suratını dağıtır. Ha?
Tanu, duamızı ettik, artık gidelim mi? Ne dersin?
Tamam.
Sen neden hep saçınla oynuyorsun?
Saçımla mı?
Evet.
Oynamıyorum.
Dur.
Şimdi söyle. Neden hep saçınla oynuyorsun? Tamam, <laughs> hareket et. Söyle şimdi.
Saçımla oynamıyorum ki. Aslında hiç fark etmemiştim. E, sen sorunca düşündüm. Hep önüme düşüyorlar. Ben de geriye atıp düzeltiyorum işte.
Hmm. O zaman bundan sonra ne zaman mutfakta bana yemek hazırlasan gelip ben düzelteceğim onları, tamam mı? Sana yardım edeceğim. Anlaştık mı? Sana yardım etmek benim görevim bundan sonra.
Mutfakta bana yardım mı edeceksin?
Hayır. Sana dokunmak için bahanem olacak. <laughs>
Sana şimdiye kadar ne kadar çok...
Sevimli mi?
Ha- hayır.
Tatlı.
Çok fazla.
Çok ne?
Hiçbir şey.
Yağmur yağacak gibi. E, Tanu, burada biraz daha kalsak iyi olacak.
Bugün çok dikkatli olun. Rishi'nin hayatı tehlikede. Hayatının en zor günü bugün. Bu tehlikeyi kim bertaraf edecek? Rishi'nin yıldız haritasında öyle büyük sorun var ki onu kimse kurtaramayacak mı? Rishi'nin hayatı bu tehlike karşısında yok mu olacak? Ölümün onu Rishi'nin peşinden gölge gibi gittiğini görüyorum. Bugün onun hayatının en zor günü olacak.
Ah, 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 hayır ama ama oğluma bir şey olmayacak değil mi? Tanu onunla beraber, öyle değil mi?
yirmi dört saat. Bu yirmi dört saat onun için çok tehlikeli.
Ah, ah.
İlk yarısı bitti. Gece geçti bile. Şimdi, şimdi bekleyelim kalan zamanda bitsin, geçsin hızlıca. Bugünden sonra önündeki bir yıl boyunca Rishi'nin hayatında bir tehlike olmayacak. Görüyorum, hissediyorum. Rishi'nin şanssızlık dolu talihi gökyüzündeki bu kara bulutlar dağılmadan açılmayacak. Kötü kaderi onu avcı gibi takip edecek.
Tanu, sen de tuhaf bir ses duydun mu?
Ne sesi?
Şey, sanki atlar, filler koşuyormuş gibi geldi.
At mı, fil mi? Hayır. Nereden geldi?
Ormandan gelmiyor, midemden geliyor. Çok acıktım. Hmm.
Ben de çok acıktım Rishi. Çok da yoruldum.
Düşündüm de bence hava düzelmeyecek. Sen burada kal, ben de yiyecek bir şeyler bulayım getireyim.
Aa, hayır, hayır, hayır. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Seni gözümün önünden ayırmayacağım. Hayatta.
Ama Tanu bak.
Hayır, hayır Rishi, buradan bir yere gidemezsin. Uzaklaşmana izin vermeyeceğim. Nereye gidersek beraber gideceğiz. Hadi.
İyi fikir. Kimse bizi ayıramaz değil mi? Bunu zaten söylemiştim. Ölüm bile bizi ayıramayacak. Niye vuruyorsun şimdi?
Sana böyle konuşma demiştim ama. Beni bilerek düşürdün değil mi?
Seni sürekli kollarıma almak için bunu binlerce kez yapacağım. Hı. Gidelim mi? Çok acıktım.
Aha.
Biliyor musun? Seni kollarıma almak için her şeyi yaparım. Mesela motordan düşürebilirim seni. Ha? Şimdi sen motora binmek istemiyorsan bu beni mutlu eder. Biliyorsun ki ben aptal ve çılgın bir adamım.
Evet, ne tür bir adam olduğunu biliyorum. Ama sen benim nasıl bir kız olduğumu bilmiyorsun. Ne de olsa benimle zorla evlendin sen.
Zorla mı? Ben mi? Bir dakika, ne diyorsun? Ben yani seninle emrivaki yaparak mı evlendim? Ben kızları zorlayan biri miyim? Gel otur. Oturun bayan. Şimdi bir erkek arkasına motorda güzel bir kız oturduğunda fren yaparak nasıl yakınlaşır onu göreceksin. Fren yaptığında düşmemek için bana tutunmak zorundasın. Emrivaki neymiş gör. Bekle de gör. Hızla giderken aniden frene basacağım. Bana tutunacaksın. İşte esas emrivaki böyle olur. Atla bakalım.
Ben senin ne yapacağını biliyorum tabii ki ama sen beni bilmiyorsun. Eğer aniden frene basacak olursan seni cimciklerim. Eğer canının acımasını istiyorsan o zaman yap bakalım.
Oho, ben de sanıyorum ki sen sakin, sessiz, sevimli bir kızsın. İçinde neler varmış? Ah Tanu, tamam yapma. Fren yapmadım ki.
Ağlama, sadece hafifçe cimdikledim. Bunu fragman gibi düşün. Şimdi anlamışsındır. Böyle bir fragman varsa esas filmi düşün.
Bu acıya sadece bana dokunmana bahane olsun diye katlanırım.
Sen deli misin?
Evet, sana. Gidelim mi?
Ah, ah.
Niye oraya bakıyorsun?
Anne, Rishi için çok endişeleniyorum. Baksana eve hala dönmedi. Hem Pavan'ın adamları da peşinde. Anne, oğluma bir şey olmayacak. Eve eve gelecek değil mi?
Bunu şimdi mi soruyorsun? Gerçekten. Çocuklar hata yaparlar ama anne babaları onları affeder. Siz ikiniz Raj'la birlikte Rishi'nin kalbini çok kırdınız. O çocuk orada Amerika'da yaşarken ne istediyse sorgusuz verdiniz. Buraya geldiğinde ise aşk istedi sizden. Ama bunun karşılığında siz ona sadece acı verdiniz. Sizden ne istemişti? Tanu'nun sevgisini, onunla evlenmeyi. Anneler evlatlarının sessizliğini bile anlarlar. Senin evladın isteğini bağıra bağıra söyledi ama sen onu yine de dinlemedin.
Ah, evet anne. Ne olduğunu biliyorum. O bana söylemeden daha gözlerinde Tanu'yu ne kadar sevdiğini gördüm. Onsuz yaşayamayacağını anlamıştım ama ah akılsız kafam.
Ama senin bilmediğin şey Rishi'nin Tanu olmadan yaşayamayacağı. Sadece Tanu ile evlenmek istediği. Eğer Raj ve sen bu kadar inat etmeseydiniz Rishi ve bugün Tanu yanımızda olurdu. Düğünleri yapılırdı, ikisi de bizimle beraber olurdu. Bırak Raj da gelsin. Ondan çekinmiyorum. İkiniz de çok büyük hata yaptınız. İkiniz de torunumun mutluluğunu engellediniz.
Anne. Anne farkındayım. Biz çok büyük hata yaptık. Üzgünüm.
Özrün sende kalsın istemez. Yeter artık. Bana torunumu getirin o kadar.
Anne, torunun geri gelecek. Söz veriyorum gelecek. Ve yine sözüm olsun onları ellerimle tekrar evlendireceğim. Tüm Mumbai bu düğünü görecek. Bugüne kadar yapılan en büyük düğün olacak hem de. Herkes bu düğünü konuşacak. Mumbai'de yapılan en ihtişamlı düğündü diyecekler.
Bahsettiğin düğün ancak torunum Rishi dönerse olur.
Anne, sen sinirlendiğin zaman nasıl göründüğünü biliyor musun? Bak aynen böyle oluyor yüzün.
Kes sesini. Rişim gibi davranmaya çalışma.
Anne, ben Rishi gibi davranmıyorum. O benim gibi davranıyor. Ben onun babasıyım. Bana benzeyen esas o.
Eğer sen babası olsaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Anne.
Sus, konuşma benimle.
Anne.
Anne, anne, anne bir dakika gitme, bir dakika kızma, dinle beni.
<laughs> Aman.
Görüyor musun? Bunlar medyadan.
Hepsi burada. Medyanın önüne geçip diyeceğim ki Rishi oğlum her neredeysen seni eve bekliyoruz. Ben duyuruyu yapacağım, onlar da televizyonda gösterecekler. Tüm basın bu haberi yayınlayacak. Herkes izleyecek ve Rishi de görecek. Eğer o görmezse insanlardan bilgi isteyeceğim. Mumbai'deki herkese ödül vaat edeceğim. İnsanlara Rishi hakkında bilgi verirlerse ödül vereceğimi açıklayacağım. on milyon rupi vereceğim onlara. Bunu duyanlardan kesinlikle Rishi hakkında bilgi gelecektir. Buna eminim. İşe yarayacak. Başka yolu yok.
Doğru bir hareket yapmışsın. Tamam. Seni ben de affettim.
Anne. <laughs> Eğer sen beni affetmeseydin ben kendimi asla affedemezdim anne. Şimdi bizim Tanvi'miz...
Hayır hayır. Tanvi değil. Bizim Tanu'muz. <laughs>
<laughs> Benim canım oğlum.
Rishi, oğlum, her neredeysen, eğer bunu izliyorsan, eğer beni duyuyorsan lütfen dikkatle dinle. Baban olarak hata yaptım. Senden özür diliyorum. Oğlum, seni anlamadığım için özür diliyorum. Lütfen evine geri dön. Her şey istediğin gibi gönlünce olacak. Eğer herhangi bir sebepten bu çağrıyı duymuyorsan, duyan herkesten bir ricam olacak. Bu yayını izleyen, dinleyen, haberdar olan herkesten ricam var. Oğlumu gördüğünüzde lütfen bilgi verin. Ona mesajımı iletin. Yapacağınız bu yardım kesinlikle karşılıksız kalmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Fotoğraftaki Rishi, benim oğlum Rishi Singh Bedi. Eğer onu görürseniz lütfen bilgi verin. Oğlumu getiren her kim olursa ona bu yardımından dolayı para ödülü vereceğim. on milyon rupi. Tam on milyon rupi. Lütfen her türlü yardım için bana ulaşın. Eğer bir şey duyarsanız bu numaradan bizlere ulaşabilirsiniz.
Ne şanslı adam. Duyuyor musun? Biz akşama kadar nelerle uğraşıyoruz. Ayda birkaç bin rupiyi ancak kazanıyoruz. Ama Rishi zengin bir adamın oğlu. Bu kadar zengin olmak için söyle ne yapmalı?
Hiçbir şey yapamazsın. Sadece zengin bir adamın evinde doğman lazım.
Diyorum ki bu çocuğu biz bulalım. Başarırsak on milyon rupiyi biz alırız. Hepimize üç buçuk milyon düşer. Hayatlarımız kurtulur. Ne dersin Raju ha?
Hey! on milyonu üçe bölünce üç buçuk düşmüyor her birimize. Yanlış hesaplıyorsun.
Ama önce adamı bir bulalım. Paranın bölünmesi matematiğini falan sonraya bırak sen.
Sonunda otele geldik.
Natvar, söylesene bana. Eğer bu çocuğu herkes arıyorsa önce kim bulur acaba?
Gidelim mi? Hadi. İyi peki hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.